Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atın. Yorumları kullanıcı I D'nizi yazın. Ben sizle arkadaş olacağım. Eğer elli abone olursak canlı yayın açıp sizlerle birlikte V S atacağım. Arkadaşlar Surge'ü aldım. Şaka gibi. Bakın. Tekliflerde Surge vardı. Bunu ben şeyden çıkarttım. Ee, Pizza Planet şeyinden çıkarttım arkadaşlar. Bibi çıkartmadım, istemiyorum. Bunlar da artık çıkarırız bir şekilde. Böyle bir şey şeyler var. Benim I D'm bu. İsterseniz siz beni ekleyebilirsiniz. Bakın. Tıkladığım şey. Arkadaşlar Kral bir iki üç dört yani Akif Hanem kanalı. Buna da abone olmayı unutmayın. Bu da ay, güzel videolar çekiyor bu aralar. Eğer ses geliyorsa yani ben ayarlarım e, diğer videolarda. Arkadaşlar El Primo'yu, El Primo'nun hiper şarjını satın aldım. Yani aldım. Böyle. Şimdi o zaman bir de oyunların ustasının bana öğrettiği şemsiyeli bu şey ben kendim yaptım. Böyle şimdi başlayalım. Bu arada Meeple geliyor yakında. Bakalım nasıl olacak. Sesim değişmiş olabilir, biraz hastayım. Atalım bunu. Yaparsın Mortis. Yo, tam atıyordu golü. Öldü. Ben almalıyım. Ben almalıyım. Evet. Of. Adam nereden nereye gol attı? Tamam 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 tamam. Oo. İyi hapsetti. İnşallah yine hapseder. Yine gol atar bu. Oo. Gol attı. Maç bitti. Arkadaşlar ben bakın Brawl Pass'te birinci star hediyesine basınca aniden efsanevi oluyor. Şaka gibi. Benim bu kulüpten yani beni bu kulüpten bulabilirsiniz. Şurada arayabiliriz mesela.
Artist. Arkadaşlar emoji bırakmanız lazım. Olmuyor. Şuradan bakın, bunu bırakacaksınız. Olur. Bakın. Açıklaması böyle. Böyle. Böyle ben size atalım. Arkadaşlar ben size yani neyse. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu kişi var ya. Bu en kötü hesap. Hesap zaten çalındı, çalınacak. Bunlar var. Böyle. O zaman maça başlayalım isterseniz. Çok uzattık. Edgar'ı seçeceğim. Tam bu kadar kostüm. Yarın video gelebilir. Yarın yine gelen tekliflere bakarız belki. Kim bilir. Ama video geç gelebilir. Erken gelebilir. Belli değil. Bu yüzden bildirimleri açın. Ben attığım zaman size mesaj gelecek. Of. Hadi bakalım. Edgar. Gel buraya. Bak. Oha. Ne oluyor? Bir düzene kurmuş. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz belki ben sizin kanallarınıza abone olabilirim. Tabii YouTube kanalınız varsa abone olabilirim. İsterseniz. Ama sizin de benimkine abone olup like atmanız lazım. Hadi yaparsın Mortis. Hayır. Bu ne ya? Hadi bakalım. Oo. Kaç metreden attı adam? Bu Brawl Ho- Hokey de artık. Tamam. Hadi.
Arkadaşlar belki ben tablette Brawl Stars serisi gelecek yakında. Bir iki hafta sonra gelir. elli abone o zaman olursak belki canlı yayınla yaparım onu. Belli olmaz. İsterseniz. Hadi pas at ya. Pas at, pas at. Bir kez olsun pas at. Heh, ben alayım topu. Okey yani. O. Geçirdim orada. Uzatmalar olmasını istemiyorum. Çünkü bütün duvarlar gidiyor. Oo. Uzatmalar ve gol. Kazandık. Şeytanı yendik. Bakalım bakalım. Tebrikler. on milyon sene kazandım. Hediye çeki, hediye çeki. Arkadaşlar iki tane efsanevi karakterim var. Yani üç tane. Ama bu geçici gidiyor yakında. Keşke gitmese. Aslında iyi olmuş. Surge'umuz var. Biraz da Surge'le oynayalım tek hesaplaşmaya. Surge çok iyi tek hesaplaşmada. Devam. Arkadaşlar yayından önce belki yorumlara I D'nizi yazın. Yani isterseniz eğer V S yazarsanız yoruma aboneyim falan V S yazarsınız yanına. Size V S atarım ben. Eğer takım yazarsanız çift hesaplaşma oynarız ya da başka şeyler. Mo Mo'ya kostüm geldi mi lan? Fang, Lily, Lily. Heh.
Devam edelim. Vur. Vur. Bir dakika. Şurada. Şurada da değil. Lan bu nerede? Heh. Bak. Kesin bu pro. Kesin. Kaybedeceğiz gibi görünüyor. Ama bazı şık yılında sorun olabilir. Onda. Geldik adama bazı şık yılında. Umarım bunu yene, yenemez. Ulti atacak belli. Pusacak. Pusacak. Yuh. Yuh ya. Böyle bir kişiye destek verelim. Evet. Onur'a verelim hani Onur Bilge. Ee, geçersiz. Peki usta. Umarım buna ver. Tamam. Usta oldu. Soygun oynayalım. Şöyle soygunda güzel bir şey seçelim. Su, baz, Miko, bazı şık yılı güzel. Sezon rekoru altı yüz yetmiş, yetmiş üç. Devam edelim. Son iki maç sonra videoyu kapata, kapatmam lazım. Çok zor oluyor yüklemek. A Piper Piper. Şurada oha. Manyak. Abi o kasa gidiyor. Kasa gidiyor. Vur. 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 Oh, koruduk. Sorun değil, sorun değil, sorun yok. Sorun yok. Oo. Biraz da biz yapalım. Oha. Oha ne oluyor? Kasa gidiyor valla. Yaparsın Dynamike. Of yirmi iki canı kaldı kasanın. Mandy bir vuruş yapsa var ya gider kasa. Huba. Huba.
Ay yedi can. Ah bir. Bu kadar. Devam. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Çok çabuk oldu. Size hemen şuradan bir sürü hesap var. Brawler Mete bakın. Bakın bakın. Bu Brawler Mete hesabı ben bunda can bu canlı yayını açıyordu. Ben de katılıyordum. Bir de arkadaşlar bot var. Şu altı insan. Umut da değil biz. Hmm, bu da değil. Loveo. Barış. Bu da değil. Bakalım bot var mı acaba? Aha bot. Yemin ederim bot I D'si yok. Sıfır. Bu, bu nasıl şans oğlum? Yuh, Draco'su var böyle. Bunu, bunu bu herhalde. Bu Mirza dandik bir hesap aslında. O zaman görüşürüz.